Götünü yıkarken elini kullanıyor musun yoksa su tazik? Şimdi o geldi aklıma durup dururken. Direkt tazyiğe mi veriyorsun kendini yoksa el kullanıyor musun?
Düşünüyorum.
Küçükken falan el kullanırdık da yani son on beş yirmi senedir ben full tazikteyim.
Abi tazyiğin şeyi çok önemli. Bazısı mızrak gibi.
O zaman da yara yapar.
Benim Maltepe'deki evde şimdi bir konu vardı.
Ee?
Çekirdek şimdi Maltepe'deki evde taharet musluğundan sıcak su geliyordu abi.
Of. Keyif be.
Düşünüyorum. Düşünüyorum kullandım mı nasip olmadı.
Keyif be.
Ya o kadar şeydi ki konforlu bir durumdu ki sen ne yapıyorsun ya?
O canım çekti.
Nerelere? <laughs> Yine gözümüz yükseklerde. Şimdi ama şey e, sana ben bir şey söyleyeyim.
Resmen e, beyinsel taharatlandım şu anda.
Son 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 teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, taharatların tazyiki çok dengelendi.
Yani beynimde bir taharat aldım. Çok dengelendi.
Çok dengelendi. Parmağı ele mele gerek yok.
Hiç kalmadı. Aynen doğru söylüyor.
E, güzel bir tazyik artı peçeteyle.
Ben de on beş on altı yaşında falan kullanmışımdır en son el.
Arkadaşlar böyle şeyleri konuşmak ayıp değil.
Değil tabii canım. Taharat.
Herkesin herkesin her gün herkesin her gün yaptığı şey.
Hepimizin aldığı şey bu taharat. He. Ama abi çok ilginç işte erkekleri biz erkekleri buna koşullandırdılar. Güzel kadın osurmaz. Güzel kadın sıçmaz. Şu yapmaz falan.
Kim koşullandırdı?
Ben ben bu koşullanmayı kılmak için Instagram'da en çok beğendiğim beş kadını her akşam taharet alırken düşünüyorum.
<laughs> Sen tek mi koşullandın?
Bu koşullanmayı kıldım bu şekilde.
Nasıl ya?
He.
Nasıl ya?
Baya.
Nasıl yani? Abi, abi bence yani koşullanmakla bir alakası
Nasıl bir...
Koşullanmayı kıldım.
yok. Senin sapık dünyanda gelişen bir şey var.
Abici sapı. Ulan sapık olsam, sapık olsam başka bir şey yaparken düşünürüm.
Hayır. Hayır.
Sıçıp taharet alan kızı niye düşüneyim?
Hayır zaten sapıklık dediğin şey normali düşünmemek ya.
Hayır abicim işte o şeyi kırmak. Yani bu kadın melek gibi bir kadın osurmaz.
Ben de ben öyle bir şey yok.
Hayır canım.
Ben ben de beş tane ben de beş tane erkeği düşünüyorum mesela.
Cart cur osurur. Neyse devam edelim tavşana.
Şey.